Samsun Son Haber'den merhaba. Bugünkü konuğumuz sosyal güvenlik uzmanı Hakan Alkan. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hakan Bey, emekliler eskiden yoksulluk sınırındaydı. Sonra açlık sınırına düştü. Sonra sefalet sınırına düştü. Şu anda emeklilerin durumu ölüm sınırı. Ne olacak bu emeklilerin hali?
Evet, yavaş yavaş gündemden düşeceğini <laughs> düşünüyorum. Yusuf Bey, şimdi şöyle bir durum var. Eskiden dediğiniz gibi emeklilik insanlar için bir kurtuluş. Bir süre dişimi sıkayım, emekli olayım, tazminatımı alayım, evimi alayım, arabamı alayım şeklinde. O maaşla da geçimimi sağlayayım şeklindeydi ve oranlarına baktığımızda da karşılaştırdığımızda yaklaşık en düşük emekli maaşının asgari ücretin 1,5 katı civarında olduğunu da düşünürsek bugün için yani 25 bin lira gibi bir rakamdan bahsedelim ki bu en düşük rakam. Diğerleri de bunun üzerinde bir rakama tekabül etmekte. Böyle bir yaşam tarzı sürmesine vesile olmaktaydı. Fakat günümüzde daha önceki programlarımızda da çok bahsettik. Aylık bağlama oranı artık herkes bu konuda bilgi sahibi oldu.
Evet. Şuna özellikle sormak istiyorum Hakan Bey. Çünkü hala birçok insan emekli maaşlarının düşük olmasının sebebini EYT'liler olarak görüyor. Emekli maaşlarının düşük olmasının sebebi EYT'liler mi?
Evet. Valla EYT'lilerin olması mümkün değil. Çünkü şöyle, bu kanun aylık bağlama oranı 2008 yılında düzenlendi. Daha önce 2000 yıllarında, 2000 yılının başında bir düzenleme yapılmıştı. Yani şöyle düşünelim. Yani 99 öncesi 3 kat, 99-2008 arası 2 kat, 2008 sonrası 1 kat. Hani ben vatandaşların daha basit anlayacağı şekilde düşüş 3-2-1 şeklinde yaklaşık böyle bir orana tekabül etti. Bu da otomatikman EYT'den çok önce olduğu için aslında 2008'den itibaren 2008 yılından sonra prim ağırlığı 2008'den sonra olanlar için bu artık bir kaçınılmaz bir son. Dolayısıyla 2023 yılında emekli olan EYT'lilerin bunda bir günahı, kabahati yok.
Yok.
<laughs> Çünkü olmasında şöyle bir şey yok. EYT ilk çıktığında hatırlarsanız 5 milyon 6 milyon kişinin yararlanacağı şeklinde bir şeyle girmişti. Hakikaten baktığınızda birdenbire dediler ki yani bu krizdir vesairedir falan ama baktığımızda resmi rakamlara göre 1,5 yıla yaklaştı EYT yasası çıkalı. Yaklaşık 2 milyon kişi yararlanmış. Çünkü yaklaşık bir 2 milyon kişinin de önümüzdeki 5 yıllık süreçte devreye gireceği düşünülüyor. Buna baktığımızda öyle korkulan bir sayıda bir rakam olmadığını görüyoruz. Bunda da şöyle bir durum olduğunu düşünüyorum. Birçok insanın işsizlik ve benzeri nedenlerle yeterli prim gününü dolduramaması, bir de tarım ve esnafla uğraşan kişilerin Bağkur primlerini ödeyememesi. Bu iki grubun ben ciddi anlamda bu EYT sayısını düşürdüğü kanaatindeyim. Ve bu kişilerin de önümüzdeki süreçte de uzunca bir süre primlerini yatıramadıkça, çalışarak primlerini doldurmadıkça bu sisteme giremeyeceğini düşünüyorum.
Ben şimdi doğru mu anladım? Bağkur borcunu ödese emekli olabilecek birçok insan Bağkur borcunu ödeyemedi dediniz zannederim. Öyle midir?
Evet, tam öyle. Çünkü bir kesim de biliyorsunuz bir söz verilmişti. Esnafların şu anda 9000 gün. Yani 25 yıl bir fiil prim isteniyor. Bu aynı şart bir de memurlarda vardır. 25 yıl. Bir memurun 25 yıl çalışarak 9000 günü tamamlanması çok doğal bir olay. Ama bir esnafın 25 yıl esnaflık yaparak 9000 günü tamamlaması siz de onaylarsınız ki zor bir durum. Bunun 7200 güne düşmesi ile ilgili bir söz verilmişti. Maalesef o da henüz o yasada çıkmadı. Diyelim ki çıktı. Birçok esnafımız uzun süredir biliyorsunuz prim borçlarını ödenmeyen primlerin devletimiz tarafından çıkarılan yapılandırma yasalarıyla silinmesi. Hem borcu siliyor hem günü siliyor. Şimdi bunlar da bu şekilde silindi.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Yine izleyicilerimizin bir kısmı şöyle diyebilir. Ödeseymiş kardeşim Bağkur borcunu.
Çok haklı. Yani Türkiye'de böyle diyoruz ama dikkat ettiğimiz zaman hep genelde aflar falan hep ödemeyen, işte faturasını zamanında ödemeyen, primini zamanında ödemeyen, sigortasını zamanında ödemeyen kişilere, elektrik borcunu zamanında ödemeyen kişilere af çıktığı için bu artık toplumumuzda bir
Alışkanlık haline.
alışkanlık haline geldi. Dolayısıyla keyiften yatırmayan da olabilir ama biz iyi niyetle düşünelim.
Ekonomik durumun bozuk olduğundan yatıramayan insan sayısı çok fazla.
Gerçekten yani şu anda az kazanan bir esnafı düşünelim. Önce karnını doyurmayı, çoluk çocuğuna bakmayı mı düşünür?
Evet.
Yoksa gidip sigorta primini mi yatırmayı düşünür? Dolayısıyla burada öncelikler de söz konusu. Ama bu borçları yatırmaya çalışması bile şu anda büyük bir olay. Neden derseniz şu anda yaklaşık en düşük Bağkur primi 6.000 lira.
Evet.
Bir yıllık 72.000 liraya tekabül eder. Yani 10-15 yıllık borcu olan bir kişinin yaklaşık 1 milyon, 1 milyon 500 bin lira civarında bir Bağkur borcu olur ki alacağı maaşı düşündüğümüzde bunun peşine düşerek bu borcu yatırarak emekli olmaya çalışmasını düşünmek çok doğru değil açıkçası.
Düşündüğümüzde ben bugüne kadar kamunun tahminlerinde çok da tutturan tahminler yaptığını çok görmedim. EYT yasası da sanırım bunlardan bir tanesi. EYT'nin istihdama katkı sağlayacağını söylemişlerdi.
Evet.
Ama EYT'den sonra istihdama herhangi bir şekilde katkı sağlanmadı diyorum. Ben sizin de fikrinizi merak ediyorum.
<clears throat> Valla bizim bir şey söylememize gerek yok. Resmi rakamlar yaklaşık 2 milyon kişinin 4'te 3'ünün tekrar aktif olarak çalışma hayatına devam ettiği, hatta birçoğu da birçok kendi iş yerinde veya daha önce çalıştığı iş yerinde devam ettiğini resmi rakamlar sorguluyor. Ben geri kalan dörtte birinin de kayıt dışı olarak açıkçası iş hayatına devam ettiğini <laughs> düşünüyorum. Çünkü düne kadar 10.000 lira, işte yeni yapılan düzenlemeyle 12.500 lira maaş alarak
Ve o 12.500 lira da kanunla belirlenmiş en düşük maaş, gerçek maaş değil.
tabii ki, tabii ki, tabii ki kök maaş, bunu daha önceki programlarımızda da anlattık. Hani onların, kişilerin maaşları şu anda 6.000 7.000 liralar, hatta tarım bağ kurlarının şu anda 5-6 bin lira olanların olduğunu biliyoruz. Yani bu kişilerin 12.500 lira o maaşı alarak kenara çekilip iş hayatından çekileceğini düşünmek açıkçası biraz iyimser bir tahmin değil açıkçası.
Peki bundan sonraki yıllarda emekli olan insanları neler bekliyor? Çünkü aylık bağlama oranı çok aşağı seviyelere düştü.
Şimdi bununla ilgili tabii yani hani bazen televizyonlarda
Şöyle diyeyim, hani elin Avrupalısı, elin Japonu, onların emeklileri sırtlarına çantayı vurup dünyayı geziyorlar ya, bizim emekliler de gezecek mi?
evet, ülkemize golf oynamaya geliyorlar.
<laughs>
Antalya'da otellerde görüyoruz 70-80 yaşında kişiler. Tabii imreniyoruz. Tabii keşke bizim de olsa diyoruz ama tabii ülkenin ekonomik gerçekliğiyle alakalı şeyler. Yani sonuçta bugün biz emekli maaşını konuştuğumuzda da başka şeyleri, asgari ücreti konuştuğumuzda da ülkenin ekonomik gerçekleri çıkar. Emekli maaşını yükseltmenin şu andaki şeyi nedir? Yüksek primle çalışmak. Bir de imkan varsa birden fazla yerde çalışabilmek. Bunlar hepsi kişinin şartlarına bile yeterli gelmeyeceği şeyler. Çünkü piyasa şartları var. Hani her şeyi biliyorsun piyasa belirler. Yani siz bugün ne kadar diplomaya sahip olursanız olun, ne kadar ustalığa sahip olursanız olun, ne kadar beceriye sahip olursanız olun, çıktığınızda şurada Samsun'da, şuraya çıktığınızda Samsun'un sanayisi, Samsun'un bulvarı, Samsun'un sahilinde size uygun iş veya işler yoksa bunları yapma şansınız olmuyor. Dolayısıyla prim yüksek yerlerde çalışmak, birden fazla iş yerinde çalışmak dışında çalışanların emekli maaşını yükseltme anlamında yapabilecekleri maalesef herhangi bir şey yok.
Ya biz emeklilik hayal mi diyeceğiz bundan sonra?
Emeklilik hayal tabii ki değil ama zaman çabuk geçiyor. Yani hani bunu da tabii yıllardan beri çalışan birisi olarak söylüyorum. Yani bugün bu yaşlarımızı hiçbirimiz tahmin etmiyoruz. Hep 20'li 25'li yaşlarımızda olacağımızı, hiçbir zaman bu yaşları görmeyeceğimizi tahmin ediyoruz ama
Hayır, emeklilik hayal mi derken emekli olmaktan bahsetmedim. Emekli yaşamı hayal mi diye soruyu düzelteyim.
emekli yaşamı tabii ki yani şöyle tabii ki insanlar bazı insanlar biraz şanslı olabiliyor. Bazen miras yoluyla, bazen de güzel iş yerlerinde çalışarak yaşamı boyunca çalıştığında, hele ki eşiyle birlikte çalışıyorsa bu yatırımlarıyla, arsa vesaire yatırımlarıyla güzel konumlara gelen insanlar olabiliyor. Bunlar için emekli olması veya olmamasının açıkçası çok bir anlamı yok.
Evet.
Ama
Biz arsası olmayanlar için konuşuyoruz.
olmayanlar için bakacak olursak maalesef ufuk karanlık gözüküyor. Çünkü 12.500 liralık bir maaşın şu anda ülke gerçeklerini göz önünde bulundurduğumuzda hayatı idame ettirme noktasında, hele ki kira vesaire gibi işlerle uğraşan, hani kendine ait bir ev olmayan bir kişinin tek maaşla, hani iki maaş bile olsa bugünkü kira gerçekliğiyle baktığımızda maalesef emekli maaşına güvenerek işi bırakma, emekli maaşıyla yaşam sürme maalesef çok normal gözükmüyor.
Şöyle bir şey söylersem yanlış söyler miyim Hakan Bey? Şu an emekli olan insanların büyük bir çoğunluğunun 99 öncesi, 99-2008 arası ve 2008 sonrası günü var. Ama zaman ilerledikçe emekli olacak insanların aylık bağlama oranının en düşük olduğu dönem 2008 sonrasından o günlerden emekli olacağını düşünürsek bugünün 12.500 lirası bile hayal olacak diyebilir miyiz?
Evet. Tabii şöyle, şimdi EYT biliyorsunuz hani normalde şeydir, 25 yılını tamamlama koşulu var biliyorsunuz. Normal emeklilik şartlarına baktığımızda 99'da en son yasa çıktı. 99'un üstüne eklediğimizde 2024 yapıyor. Zaten 2024'teyiz. Ya bu saatten sonra emekli olacak kişilerin 99 öncesi prim bulunma ihtimali çok düşük. Bundan sonra artık 2000-2008 arası olacak ve önümüzdeki 10 seneden sonraki süreçte de tamamen artık 2000 ve 2008 sonrası kişiler artık ve 60 yaş, 62 yaş, 63 yaş gibi kademeli emekliliğe muhatap olacaklar. Aylık bağlanma oranları da demin bahsettiğim işte 99 öncesi 3 kat, 99-2008 2, 2008 sonrası 1 kat dediğimiz için artık bundan sonra o en düşük emekli aylığı dediğimiz artık neredeyse standart emekli maaşı kapsamına girecek. Bugün 3 emekliden ikisi diyoruz. Bu bir 10 sene sonra yaklaşık 10 emekliden 8'i, 10 emekliden 9'u neredeyse en düşük emekli maaşı kapsamında olacak.
O zaman şunu çok rahatça söyleyebiliriz. Ekonomide herhangi bir düzelme olmazsa ve şartlar böyle devam ederse Türk milleti için emeklilik hayal, daha doğrusu emeklilik yaşamı hayal olacak ve ölene kadar çalışmak zorunda kalacak.
Yaşamı hayal. Şu anda gözüken maalesef o. Yani dediğimiz gibi yani hani önceki programlarımızda da hep bahsettik. Hani emekli olunduğunda alınan kıdem ücretiyle tazminatla bir ev, araba, işte kalan maaşla çocuk okutma, evlendirme vesaire gibi bunlar hep büyüklerimiz yaptılar yani bunu bu şekilde.
Eskiden emekli olanlar çalışmayan çocuklarına harçlık verirlerdi. Artık çocuklarından harçlık almak zorunda kalacaklar.
Tabii şimdi evet emekliler diyor torunlarımızdan kaçıyoruz diyorlar. Baktığınız zaman hani gerçeklik payı olduğunu düşünüyoruz. Ama dediğimiz gibi bu da hayatın bir gerçeği. Çalışma hayatı var, emeklilik var. İnşallah kısa sürede ekonomik göstergeler Ülke lehine düzelir de bu da artık emekliler ve asgari ücretliler, dar gelirliler lehine daha güzel düzenlemeler olur diye umut ediyoruz.
Hakan Bey, hiç güzel bilgiler vermediniz. Öncelikle bunu söyleyeyim ama bir de şöyle bir şey var. Gerçekler acıtır derler.
Yani işte söylediklerimizin maalesef yorum bile yapamıyoruz. Hani artık resmi rakamlar falan artık bu şeylerin çok önüne geçmiş. Hani izahı olmayan şeyin mizahı olur tarzında baktığımızda artık emeklilikle ilgili şeyle ilgili artık mizahı yapılmaya başlıyor. Çünkü bir şeyin izahı yoksa mizahı oluyor maalesef. Gönül ister ki emeklilik olsun, insanların çalışma umudu olsun. Şimdi şöyle düşünün, bir emeklilik hayali olmayan bir kişinin çalışma hayatındaki başarısını düşünün. Ben olsam ne olacak ki? Bu da bu sefer kayıt dışılığa yol açabilir.
Evet.
Bakın buradaki yetkililerimizin, büyüklerimizin gözden kaçırdığı bir husus var. Yani emeklilik hayali olmayan bir kişi çalışırken sigortayı hayal etmiyor. Çok önemli değil diyor. Nasıl olsa emekli olamayacağız. Daha benim önümde 30 sene var, 40 sene var. Bir şekilde doldururuz şeklinde bir umutsuzluğa kapılıyor. Dolayısıyla bu da kayıt dışı ekonomiye, işte bulduğunda gerekirse yok sen sigortamı yapma, bana daha fazla para ver veya sigortasız çalışma şeklinde kayıt dışılığa.
Ya da asgari ücretten sigortam yap, üstünü elden ver.
Tabii bunları duyuyoruz. Yani genellikle bu işte asgari ücretin kadarının bankaya yattığını, üstten kısmının elden alındığı şeklinde. Bu da kayıt dışı. Kayıt dışı demek
Devletin kaybı.
devletin kaybı, herkesin kaybı. Daha az istihdam demek. Hani başkalarının haksız yere cebine giren para demek baktığımız zaman. Dolayısıyla sadece tek tekil olarak bunu emekli maaşına indirgememek lazım. İnsanların bir emeklilik umudunun korunması gerekmesi çalışma hayatı açısından da bence çok olumlu.
Son. Emeklilerimizin insanca yaşadığı bir Türkiye umuduyla diyelim o zaman.
Evet, inşallah, inşallah hepimiz için bir temenni olsun.
Hakan Bey, programımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Samsun Son Haber merak ettiğiniz konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edecek.